Yeniçağ TV ekranlarından mutlu hafta sonları değerli izleyenler, gündeme dair gelişmelerle karşınızdayız. Son zamanların en çok tartışılan konusu hiç şüphesiz ki yapay zeka, insan zekasını taklit edebiliyorlar. Topladığı bilgileri analiz edip öğrenebiliyorlar ki bu çok önemli. Üstelik bu sistemler kendilerine bir ahlaki temel sunan insanlara da ihtiyaç duymuyorlar. Şimdi içinde bulunduğumuz asır jeoteknolojik asır olarak, yüzyıl olarak değerlendiriyor. Bu yüzyılda bizleri neler bekliyor? Bunu Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Anabilim Dalı Başkanı Murat Ali Kınık'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Merhaba efendim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi evet, konumuz yapay zeka. Sizin de bu noktada çok önemli çalışmalarımız var. İlk cümleleri, ilk değerlendirmeleri alalım. Bizi neler bekliyor bu yüzyıl içinde?
Tabii aslına bakarsanız yapay zeka ciddi bir değişim ve dönüşüme uğratacak tüm insanlığı, dünyayı, teknolojiyi. Zaten biliyorsunuz sanal dünyaya bir şekilde sosyal medya aracılığıyla girmiş ve Metaverse'le daha derinlerine inmiştik. Yapay zeka aslında bunun merkezinde yer alacak ve ciddi manada yapay zeka teknolojisi birçok alanı, sağlıktan eğitime, efendim işte mühendislikten bilişime ve daha belki de sayamayacağımız birçok alana nüfuz edecek ve aslında bir dünya düzeni oluşturacak. Yani burada gördüğümüz belki yeni dünya düzeni dediğimiz yapı yapay zeka aracılığıyla ciddi baştan değişecek ve dönüşecek diyebiliriz. Kısaca bir giriş yapmak gerekirse Kübra Hanım, değişim ve dönüşüm kelimelerinin özellikle çok daha fazla bu yayında kullanılacağını işaret etmek değerli izleyicilerimize doğru olacak.
Şimdi en çok merak edilen konu da bu noktada yapay zeka yazılımlarının insan zihnini okumasını nasıl gerçekleştirdiği. Neler söyleyeceksiniz bu konuda? Yani insanı ne kadar anlayabilir bir yapay zeka?
Ha, evet, aynen. Bu sorunuza tabii ki cevap verecek olursak önce şunun ifade etmemiz gerekir. Yapay zeka aslında bir bilgisayarın ya da bilgisayar kontrollü bir robotun genellikle akıllı varlıklara, siz de az önce değindiniz, insanlara yönelik ilişkili görevleri yerine getirebilme yeteneğidir. Ve özellikle burada akıl yürütmenin var olduğu, işte anlam keşfetmenin var olduğu, genellemenin ya da geçmiş deneyimlerden öğrenme gibi insanlara özgü bu tarz süreçlerle donatılmış sistemler geliştirildiğini görüyoruz. Aslında burada Terminator filminde biz bunu görmüştük, yaşamıştık. Ben Robot filmi de aynı şekilde buna örnekti. Hep bilim kurgu filmlerinde bu tarz yapıları görüyorduk Kübra Hanım ama artık ciddi manada yapay zekayı bizler de hissetmeye başladık ki yapay zeka aslında bir insanın yapabileceği bütün görevleri daha fazlasıyla yerine getirebilecek bir yapıya sahiptir. Ne zaman bunu gerçekleştirebilir? Belli parametrelerin bu sisteme girilmesi, işlenmesi ve tabii ki yapay zeka teknolojisinin de var olan yapıyı öğrenmesiyle. Ve bunlar tabii ki bizim hayatımızı kolaylaştıracak. Hatta işte sesli asistanlar, bugün kullandığımız dil çevirileri, efendim öneri sistemleri, navigasyon sistemleri, sosyal güvenlik sistemleri, sağlık hizmetleri, e-ticaret, bunların hepsinin aslında bu tarz uygulamalarla ortaya çıktığını görüyoruz. Aslında burada siz söylediniz ya, bu sistemler nasıl çalışıyor ve işliyor? Burada aslında veri kavramına değinmemiz gerekir. Çünkü yapay zeka eğitilerek kendini var ediyor ve eğitim esnasında da gereken unsur veri.
Hı hı.
Hani biz bu kadar kullanıyoruz, işte günümüzde çok ciddi manada bunların etkilerini hissediyoruz. Bu verinin büyüklüğü ve tabii ki verinin hacmi, verinin genişliği arttıkça yapay zekanın öğrenme kapasitesi de artacak. Yani aslında bir bebeğe nasıl işte sıcaktan elini yakacağını öğretirseniz ya da kendisi dokununca yanacağını öğrenirse, yapay zeka da efendim emekleyerek yürüyecek, yürüyerek de koşacak bir yapıya sahiptir ve günümüzde üretilen veri miktarının hızlı bir şekilde büyümesi Big Data dediğimiz bu büyük veri dediğimiz kavramın ortaya çıkmasını sağlamış ve böylece işleme yetenekleri geliştikçe bu tarz sistemlerin yapay zeka çözümleri de ortaya çıkmıştır ki bugün neden yapay zeka ihtiyacımız var diye sorduğumuzda da zaten yapay zekanın hayatın birçok alanında kullanıldığını görüyorduk efendim. Bundan sonraki süreçte daha fazla kullanılacak ve özellikle görüntü işleme dediğimiz, işte bunun içerisine yüz tanımayı sokabiliriz, güvenlik ve gözetleme sistemlerini sokabiliriz. İşte bugün sosyal medyada fotoğraf etiketleme sistemleri, spor analitiği, bir işte sporcunun, futbolcunun kaç kilometre sahada koştuğu ya da ne kadar bir stratejiyle burada yer aldığı ya da sentetik görüntü üretimi, sahte fotoğraf ve video üretimi ki deepfake adını veriyoruz, müzik tanıma, efendim sesli asistanlar, sesli yanıt ve şifreleme özellikleri, konuşmadan metin sentezi, sesli bir şekilde söylenen içeriği yazıya dökmek ya da yazılı bir ifadeyi sesli bir hale çevirmek. Aynı şekilde çeviri servisleri ciddi manada kullanılıyordu zaten. Bunların daha fazla kullanılacağını görüyoruz. Kişiye özgü yazım düzeltmeleri ve öneri sistemleri de yine bu kapsamda yer almakta. Yani zaten yapay zeka şu an birçok alanda kullanılıyordu.
Hı hı.
Geleceğe çok daha derin bir etki edeceğini söyleyebilmemiz mümkün.
Evet, şimdi tabii ki de hayatımızı kolaylaştıracağı bir gerçek ama şuna değindiniz, öğrenme kapasitesinin artacağı. Şimdi bu insanlık için bir risk teşkil etmiyor mu Sayın Kırık?
Çok haklısınız. Zaten Aslında bu öğrenme zaten insanı diğer canlılardan ayıran en temel özellik düşünme potansiyelidir. Siz de az önce değindiniz.
Hı hı.
Şimdi yapay zeka alanında aslında öncü isimler var. Hatta burada öncü isimler deyince bizlerin de çok takip ettiği bir isim Geoffrey Hinton.
Hı hı.
O bu teknolojinin geliştirilme metotlarına karşı uyarılar dile getiriyor sürekli Kübra Hanım. Ben de bu uyarıları takip ediyorum. Hatta birçok sektörde yapay zekanın nasıl avantaja çevireceği konusunda hesaplamalar gerçekleştiriyor. Ve bugün işte ChatGPT gibi biliyorsunuz sohbet robotlarının artık ya da bunların kullanmış olduğu teknolojilerin ciddi anlamda farklı manalar yüklendiğini görüyoruz. Özellikle de meslekler anlamında ciddi sorunların, sıkıntıların ortaya çıkacağı ifade ediliyor. Artılarını tabii ki söyleyelim. Yani bugün müşteri danışmanları söz konusu olacak. Yapay zeka müşteri danışmanları. Sizin verilerinizi işleyerek aslında bir şekilde işte Kübra Çelebi ne sever, neyden hoşlanır, hangi ürünleri daha çok satın alır, video izlerken hangi tarz içeriklere ilgi gösterir? Bunların hepsini aslında o büyük veri üzerinden analiz gerçekleştiriyor ve yapay zeka bugün günümüzde işte YouTube gibi ya da Instagram gibi öneri sistemlerinde de zaten hep bu teknoloji kullanılıyor. Aslında bu teknolojiye biz aşinayız Kübra Hanım ama artık bir tık ötesine geçeceğiz ve bu yapay zeka teknolojisi aslında merkezinde geniş dil modelleri söz konusu ve bu geniş dil modelleri giderek daha etkili bir hale gelmeye başladı ve yani bu teknoloji şu an yetişkin bir insan zekasında değil, bu seviyede değil ama giderek bu noktaya geldiğini görüyoruz. Şimdi tabii ki bu durum ister istemez sizin de az önce ifade ettiğiniz ne kadar fazla eğitilirse bu teknoloji ciddi manada insanlığa fayda sağlayacak ya. Aslında bizim sorgulamamız gereken şu. Peki gelecekte meslekler ne hale gelecek? Örnek vermek gerekirse biz şu an sizinle bu yayını gerçekleştiriyoruz. Ama belki gelecekte Kübra Çelebi yerine bir yapay zeka sunucunun gerçekleşeceği ve yapay zeka sunucunun aslında bize var olan verileri analiz ederek haberleri oluşturacağı ya da robot habercilik, robot gazetecilik yani görüntülerin sunulmasıyla birlikte örnek vermek gerekirse siz diyeceksiniz ki Kübra Hanım bana 2 dakikalık bu görüntüleri iyi bir şekilde aktarabilen bir haber metni yaz.
Hı hı.
Bunu perfore olarak okut ve bana bunu hazırla. Şu an aslında bu teknoloji bize uzak değil. Özellikle internet haberciliğinde çalışan arkadaşlarımızla ben görüşmeler gerçekleştiriyorum Kübra Hanım. Özellikle bu konuda bir araştırma, bir anket oluşturdum.
Hı hı.
Bunu ben özellikle medya mensuplarına sundum. Hani ChatGPT gibi yapay zeka uygulamalarını kullanıp kullanmadıklarını sordum. Şu an gerçekten kullandıklarını ve işlerini kolaylaştırdığını söylüyor. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Bunu da değerli Yeniçağ TV izleyicilerine aktaralım.
Buyurun.
Burada anladığınız, burada gördüğünüz her bilgi doğru değil. Özellikle altını çizmemiz gerekir. Çünkü efendim şunun altını çizelim.
Şu an girilen veriler belli bir döneme ait. Yani Kübra Hanım, bu internet teknolojisiyle bütünleşik yapay zeka sistemleri ayrı, bir de belli parametreler ve girdiler sunularak o girdileri, o veri kümelerini analiz ederek sonuçlar üreten, çıkarımlar sağlayan yapay zeka sistemleri ayrıdır. İnternete bağlı olmayan her teknoloji, her yapay zeka uygulaması eski verilerle hareket edeceğinden dolayı, örnek verelim, bir kanunda değişiklik yaşandı ya da yeni bir olay meydana geldi. Örnek vermek gerekirse işte biz şunu sorduğumuzda işte 14 Mayıs seçimlerinde kazanan kimdir sorusunu sorduğumuzda bu soruya cevap vermeyebilir. Niye? O parametre oraya girilmemiştir. Ama buradan şuraya gelecek olursak şimdi yapay zeka algoritmalarının, yapay zeka sistemlerinin şu an tasarım yaptığını görüyoruz. Haber yazdığını görüyoruz. İçerik ürettiğini görüyoruz. Sağlık verilerini sunduğunuzda bir hastanın iyileşip iyileşemeyeceği ya da tedavi yöntemlerinin nasıl olup olmayacağını ortaya koyabiliyor. Verileri yüklediğinizde bir insanın belki kalp krizi geçirme riskinin ne olduğunu ifade edebiliyor ki geçtiğimiz hafta böyle bir olay yaşandı dünyada.
Hı hı.
Bir hasta efendim acile yetiştiriliyor. Bu acile yetiştirilen hastaya ciddi hızlı bir tedavi uygulanması gerekiyor. Hemen burada yapay zeka analizi aracılığıyla bütün verileri, efendim geçmişteki sağlık raporları inceleniyor ve aslında o hastaya ilk yardım başarılı bir şekilde uygulanıyor ve hayat kurtarıyor. Yani yapay zeka hayat kurtarıyor. Ama bununla birlikte zaten biz şu an işte robot kasalara alışmaya başlamıştık. Ürünü okuttuğumuz ve aslında ürünü aldığımız yapı söz konusuydu. Şimdi de efendim bu yapay zeka asistanlar aracılığıyla örnek vermek gerekirse direkt olarak ses sistemleri üzerinden tanıtım işlemi gerçekleştiriyor. Metin üretebiliyoruz, içerik üretebiliyoruz, tasarım yapabiliyoruz, planlama ve çizim gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla efendim gelenen teknoloji itibariyle aynı şekilde askeri amaçlarla da yapay zekanın şu an kullanıldığını görüyoruz. Özellikle insansız hava araçlarında görüyoruz, otonom araçlarda bunları görüyoruz. Yani sürücüsüz araçların artık giderek yaygınlaştığını görüyoruz ki Elon Musk'ın biliyorsunuz bu alanda ciddi çalışmaları söz konusuydu. Hem SpaceX'te hem Tesla'da bunları kullandığını görüyoruz. Dolayısıyla istihdam konusunda da büyük sorunlar yaşayacağımızın altını çizmemiz gerekir. Şu an zaten eğitim öğretim teknolojisi açısından da baktığımızda aslında yapay zeka eğitmenlerin de var olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ha, belki duygusallıktan uzaklar bunlar ama tabii ki geleceği şu an bilebilmek çok güç Kübra Hanım. Şu an o noktada ilerlemelerin, araştırma ve geliştirme çalışmalarının devam ettiğini söylememiz gerekiyor.
Bir de yapay zeka konusunda şimdi o kadar bilgi kirliliği var ki nasıl haberler, geçtiğimiz dönemde çıkan haberleri söylüyorum.
Doğru.
İşte yapay zekaya insanlığı yok et komutu verildiği, ardından yapay zekaların nükleer silah araştırmasına girdiği vesaire, bunları çok duyuyoruz.
Hı hı.
Doğal olarak da insanlar da artık yapay zeka deyince çok iyi çağrışımlar maalesef canlanmıyor ama birçok bilim insanı da bu noktada tedirgin olduğunu biliyoruz. Asıl merak edilen şu ki bir yapay zeka bir suç işlerse Burada suçlu kim sayılacak?
Doğru.
Mesela ceza hukuku buna nasıl yaklaşıyor? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi tabii ki alanım gereği Kübra Hanım, özellikle medya bilirkişisi olduğum için sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında internet ortamına biz alışıktık. Hani buradan içeriklerin alınması, kullanılması vesaire söz konusuydu ama artık yapay zeka ile birlikte sizin de ifade ettiğiniz gibi hem telif hakları hem de suç konusunda ben ciddi sorunlar, sıkıntılar yaşayacağımı düşünüyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz hukuk sistemine baktığımızda hukuk var olan bir sorunu gördükten sonra çözüm yolları geliştirir. Yani öngörü üzerine bir şey yapacak durumu söz konusu değildir. Yani bir vaka olacak, söz konusu olacak, bir mağduriyet söz konusu olacak. Bu mağduriyetin çözümü için adımlar atılması gerekiyor. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi yapay zeka öyle bir noktaya gelmeye başladı ki efendim, özellikle dolandırıcılık alanında bile kullanıldığını görüyoruz, şahit oluyoruz. Bu da tabii ki ister istemez bizim hukuk sisteminde de bir revize edilme zorunluluğunun ortaya çıktığını gözler önüne seriyor. Sadece Türkiye açısından değil efendim, dünya açısından da bunun mutlaka olması gerekiyor. Çünkü teknolojinin gelişim göstermesiyle birlikte işte az önce de ifade ettiğimiz yapay zeka teknolojileri sahte ses ve görüntüler üretebiliyor. Bunların dolandırıcılıkta kullanıldığını görüyoruz. Yasa dışı işlerde yine yapay zekanın kullanıldığını görüyoruz. Yani az önce insanlığa kolaylık sağlayan hususları bahsettik ama bir o kadar da hayatı zorlaştıracak bir teknoloji olduğunun altını çizmemiz gerekir. Çünkü bu tarz içeriklerle ya da işte yapay zeka aracılığıyla oluşturulan materyaller vasıtasıyla şantajdan tutun, tehdit, itibar suikastleri, hatta fidye bile talep edileceğini söyleyebiliriz. Hatta ben size hemen bir örnek vermek isterim. Dolandırıcılar yapay zeka teknolojilerini kullanarak bir kişinin sesini taklit edebiliyor ve bir telefon görüşmesi yapıyorlar. Bir kurum gibi hareket edebiliyorlar.
Çok tehlikeli bir şey, evet.
Evet, bir banka gibi hareket edebiliyorlar. Yani düşünün Kübra Hanım, işte bir bankadan aradığını söylüyor ve sizin hem müşteri bilgilerinizi alıyor, sizin ID bilgilerinizi alıyor, sizin hangi bankada hesabınızın olduğunu öğrenebiliyor. Dolayısıyla bu sesi analiz etme şansınız da söz konusu değil. Yani bugün örnek vermek gerekirse şu an benim sesim her yerde var Kübra Hanım. Benim sesimi çok rahat bir şekilde analiz edebilirsiniz. Yani bir kriminal inceleme yapıldığında, bir cihazı incelediğinizde ya da bir ses deşifresi yaptığınızda bu sesin kime ait olduğunu çok rahat bulursunuz. Niye? Ben çünkü reel bir insanım, gerçek bir kişiyim. Ya da Kübra Çelebi sesinden çok rahat analiz edilebilir. O sesin kime ait olduğu ya da bu parmak izinin kime ait olduğu görünebilir, siz de takdir edersiniz. Ama yapay zeka aracılığıyla artık işlenen suçlar yapay zeka aracılığıyla oluşturulan sesler olduğu için hatta şu an robotik 3-4 tane ses kullanılıyor. Hatta sizler de belki bunlara karşılık duymuşsunuzdur. Eskiden mesela örnek vermek gerekirse siz bir perfore ses oluşturup bunu işte video kurgularınızda ya da fotoğraflarınızda kullanabiliyordunuz. Ama efendim artık iş o noktaya geldi ki artık var olan Kübra Çelebi'nin sesini ben alabilir, farklı seslerini, 40 ila 50 sesini alıp bir araya getirebilirim ve bu sesler aracılığıyla sizin sesinizi taklit edip başka bir kişi tarafından sizi konuşturup daha sonra sizin ses ve hece özelliklerinizi yapay zeka analiziyle veri işlemesi gerçekleştirebilir ve aynı şekilde sizin söylemediğiniz içerikleri söyleyebilir ve böylece aslında sizi de bu suça ortak edebilirim ve daha sonra
Hı hı. Biz tası tarağı toplayalım gidelim o zaman. Bizlik hiçbir şey kalmıyor.
vallahi Kübra Hanım, zaten ben sizinle yayın başında da söylemiştim ya, değerli izleyicilerimize hem bu işin faydalarını anlatacağız ama bir o kadar da tehditvari içerikleri anlatacağız. Örnek vermek gerekirse işte karşımızda Kübra Çelebi var ya da şu an Ali Murat Kırık var. İkisi karşılıklı bir şekilde bunu konuşuyor. Ama Kübra Çelebi de şu an gerçek, Ali Murat Kırık da gerçek. Şimdi ben sizi ta ilk dönemlere götürmek istiyorum. Alan Turing'in Turing testi, makine öğrenmesi, derin öğrenmenin atasıdır. Yani bugün biz bu teknolojiyi kullanıyorsak bu teknolojinin altında derin öğrenme, makine öğrenmesi ve dil işleme yöntemleri kullanılarak şu an yapay zeka sistemlerini biz kullanabiliyoruz. Özellikle 3 ana hususu altını çizmek istedim. Orada efendim robot yazılım aracılığıyla insanlar konuşuyor ve ben şu an mesela karşımda Kübra Çelebi olduğunu biliyorum. Niye? Onun sesleri, onun sesi, onun mimikleri, onun jestleri söz konusu. Ama ben ne yapabilirdim? Makinaya, yani bu bilgisayar sistemine sizi öğretebilirdim, sizin yapınızı öğretebilirdim. Hangi kelimeleri kullandığınızı göstertebilirdim ve daha sonra ben sizinle konuşuyor gibi ifadelerimi aktarıp daha sonra bana biri sorduğunda yayındaki Yeniçağ TV sunucusu Kübra Çelebi miydi diye sorduğumda evet derdim. Halbuki orada yapay zeka aracılığıyla işlenen sanal bir Kübra Çelebi ile de konuşabilirdim. Belki şu an bu günler hatta aylarca yapılacak bir çalışma noktasında gerçekleştirilebilir. Ama Kübra Hanım, gelecekte bunları gerçekleştirebiliriz. Sosyal medyanın ilk çıktığı dönemi değerli izleyicilerimize hatırlatalım. Eski arkadaşlarınızı bulma üzerine kurulu bir yapıydı. Ama bugün dezenformasyonun, bilgi kirliliğinin, manipülasyonların, sahte içeriklerin yayıldığı bir ortam haline gelmeye başladı. Yapay zekanın da aynı bu noktada olduğunu söylüyoruz. Şimdi belki birçok izleyicilerimiz yapmıştır, kullanmıştır. Özellikle genç izleyicilerimiz yüz değiştirme uygulamaları var biliyorsunuz Kübra Hanım. Sizin yüzünüzü bana, benim yüzümü size entegre edebiliyor. Aynı sistem burada da geçerli olacak. Eğlence amacıyla kullanılan bu içerikler gelecekte ciddi sorunlara, sıkıntılara mahal verebilecek. Dikkatsizlik nedeniyle özellikle sporcular gibi, siyasetçiler gibi, sanatçılar gibi ya da iş dünyasının, siyaset dünyasının önemli isimlerini bence gelecekte ciddi sorunlar bekliyor. Özellikle toplum tarafından tanınmış isimler yapay zeka aracılığıyla işte onlardan belki para sızdırılabilecek, hatta teknolojinin belki gelişim göstermesiyle birlikte bu işlemler bazı bilgisayar programları aracılığıyla çok daha kolay bir şekilde gerçekleştirilebilecek. Dolayısıyla ben için içinde olan, çalışan bir insan, bu alanda çalışan bir akademisyen olarak ciddi manada korkuyorum Kübra Hanım, altını çizmek istiyorum. Yani bir bakacaksınız belki bir müstehcen içerik ortaya çıkmaya başlayacak. Yani o hani değerli izleyicilerimize hatırlatalım. Hani bir Barack Obama'nın popüler bir videosu vardır.
söz konusudur. Barack Obama'nın konuştuğu bir video söz konusudur.
Hı hı.
Dolayısıyla burada senaryolar hazırlanabilecek. İşte Amerika'da biliyorsunuz ailelerin kandırılması hedeflenmişti. Yapay zeka kullanarak bir annenin dolandırılması, kızının sesi taklit edilerek, kızının sesi klonlanarak bir senaryo hazırlanmıştı ve kızının kaçırıldığı ifade edilmişti ve anneden fidye sızdırılmıştı. Ve yine yapay zeka aracılığıyla ben hatırladığım bir olay var. Yatırım getirisi vaadiyle 1 milyon dolarlık bir vurgun yapılmıştı yine Amerika'da. Yine Kanada'da 39 yaşındaki bir şahıs ailesinin kendisini avukat olarak tanıtan birinden bir telefon aldığını ifade etmişti. İşte arayan kişi de aile fertlerinden birinin işte Amerikalı bir diplomatın ölümüne neden olduğunu, bir araba kazasına karıştığını ve hapiste olduğunu ifade etmişti. Aslında o aile ferdinin sesi taklit edilmişti. Bu sayede de kripto para üzerinden ödeme yapılarak şahsın ailesi dolandırılmıştı. Neden kripto para? Çünkü efendim onun da altını çizelim. O da hukuki bir noktaya geliyor.
Hı hı.
Bu sistem anonim olduğu için Kübra Hanım, alıcı uç vesaire hepsi, ben size para göndersem IBAN numaranız bellidir. TC kimlik numaranız bellidir. Buradan ne olur? Benden size aktarım sağlanabilir. Ama kripto paralarda cüzdan numaraları üzerinden bu işlem gerçekleştirildiği için özellikle deep web dediğimiz, dark web dediğimiz webin karanlık yüzünde ya da efendim işte özellikle bu tarz illegal işlerde kripto para işinin kullanıldığını çok görüyoruz. Dikkat ederseniz hepsi birbiriyle iç içe geçmiş bir zincirleme yapıya sahip. Dolayısıyla efendim bu tarz olayların gelecekte sıklıkla karşılaşacağını düşünüyorum. Hatta uluslararası hukuk alanında da mutlaka düzenlemelerin olacağını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Zaten Kübra Hanım bununla ilgili hukukçular çalışmaya başladılar. Yapay zeka hukuku hem Türkiye'de hem dünyada bu alanda çalışılmaya başlandı. Ama bu işin sadece hukuki boyutu değil, aynı zamanda teknik boyutunun da olduğunun altını çizmemiz gerekir. Çünkü efendim mutlaka bu sistemi anlayabilmek, analiz edebilmek için işin teknik boyutuna da vakıf olmak lazım. Yani bu alanda çalışacak hukukçuların özellikle mutlaka işi bilen bir bilişim uzmanı ya da yapay zeka uzmanı aracılığıyla ben atılacak adımlar noktasında, yapılacak, izlenecek yol noktasında bu noktada ilerlenmesi gerektiğini düşünüyorum efendim. Aksi takdirde sadece hukuk olursa iş teorik boyutta kalacaktır.
Evet.
Gelecekteki ne tehditlerle karşılaşacağımız konusunda eksiklikler meydana gelecek.
Yani anlattıklarınız filmlere konu olacak olaylar diyebiliriz ama şimdi süremizin sonuna geliyoruz ama çok kısa değinmeden geçmek istemiyorum.
Evet.
Sohbet odaları, sohbet robotları var. Şimdi bunlar hakkında da riskler, kaygılar var. TikTok biliyorsunuz Türk kullanıcısı çok fazla olan bir uygulama.
Doğru.
Orada Toko adlı yeni yapay zeka sohbet robotu üzerinde de çalışıyor. Hemen sizden dinleyelim bunun ayrıntılarını da.
Tabii efendim. Şimdi özellikle birçok sosyal medya mecrasına şu an sohbet robotlarının entegre edildiğini görüyoruz. ChatGPT'nin, OpenAI firmasının ChatGPT isimli yapay zeka sohbet robotunun ciddi bir etki oluşturmasıyla birlikte Sosyal medya mecraları da aslında teknolojinin bu noktaya kayması üzerine artık yapay zeka sohbet robotlarına ilgi göstermeye başladılar. Elon Musk'ın Twitter'a bu sistemi entegre edeceği, özellikle 15.000 vasıtasında bir ekran kartı aldı ve bu sisteme entegrasyon sağlayacağını görüyoruz. Özellikle o sohbet robotlarında bir veri analizi gerçekleşiyor. Aslında sizin verileriniz burada kullanılmış oluyor. Yani şöyle düşünün, sizin özel verileriniz mahrem bilgilerinizi alıyor. Siz onu kullanırken aynı zamanda o algoritmayı beslemiş oluyorsunuz. Yani işte örnek verelim, diyorsunuz ki yakınlarda var olan, şöyle diyelim, işte, benim yakınımda hangi arkadaşlarım var dediğinde bazen diyor ki o soruya cevap veremeyebiliyor. Ama diyorsunuz ki o sohbet robotuna yanımızda, yöremizde yer alan işte restoranlar hangileridir dediğinde veriyor. Ama şunu sorduğunuzda benim konumum neresi, şu an sen benim konumumu takip ediyor musun diye sorduğunuzda hayır diyor o yapay zeka sohbet robotu. Ben senin konumunu bilmiyorum çünkü ben senin verilerine senin iznin olmadan erişemiyorum diyor. Peki Kübra Hanım, az önce söylediğim, sen diyorsun ki yapay zeka sohbet robotu, bu sosyal medya uygulama, işte TikTok'taki sosyal medya uygulamalarındaki yapay zeka sohbet robotları. Diyorsun ki verilerinize izinsiz bir şekilde erişmiyorum, fotoğraflarınızı kullanmıyorum, konum bilgilerinizi almıyorum diyorsun ama en yakınımdaki restoranı sorduğumda reklam amacıyla bunu bana sunabiliyorsun. Şimdi bu soruyu, çelişkiyi ben değerli izleyicilerimizin takdirine bırakıyorum. Dolayısıyla bir şey ücretsizse aslında biz oluyoruz, ürün biz oluyoruz, bizim verilerimiz alınıp satılıyor. Dolayısıyla bu teknolojileri kullanmak çok faydalı. Yapay zeka sohbet robotlarını kullanmak çok faydalı ama bunların büyük veriye hizmet ettiğini, bu verileri depolayarak aslında bizim karşımıza bunların reklam olarak çıkarılabileceği ya da siyasi mesajlar olarak çıkarılabileceğinin asla unutulmaması çok önemli. Zira geçmişte yaşadığımız Cambridge Analytica skandalını hatırlayacak olursak orada da verilerin izinsiz bir şekilde bir uygulama aracılığıyla alınması, işte ben kime benziyorum gibi ya da ben hangi tarihsel kişiyim gibi uygulamalar bizim aslında verilerimize izinsiz bir şekilde erişebiliyor ve daha sonra bunları reklam amacıyla kullanılıyor. O yüzden sizin yayınınızda değerli izleyicilerimize bunları da anlatmış olalım. Ne kadar az soru sorarsanız aslında mahreminizi o kadar çok korumuş olursunuz. Burada ters bir orantı söz konusu. Tabii ki bu teknolojiyi kullanacağız ama yapay zeka okuryazarlığının çok önemli olduğunu düşünüyorum Kübra Hanım. Gelecek yıllarda bu teknoloji bizim başımıza ciddi anlamda dert açabilir ama bir o kadar da faydalı olabilir. Ama bu farkındalığın kazandırılması mutlaka efendim eğitim sistemimize yapay zeka derslerinin konulmasına bağlı. Bu alanda ciddi eğitim verilmesi ülkemiz açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Dolandırıcılığa karşı da değerli izleyicilerimizi mutlaka uyarıyorum. Hemen ilk gördüğünüz görsele.
İlk gördüğünüz mesaja inanmayın. Hani eskiden derdik ya, gözümle görmeden, kulağımla işitmeden inanmam.
Hı hı.
Artık gözünüzle görseniz de, kulağınızla işitseniz de inanmayın. 2 kere, 3 kere düşünün ve mutlaka teyit edin diyorum. Özellikle sosyal medya üzerinden yayılan bilgileri ve yapay zeka sohbet robotları üzerinden size gönderilen ya da size sorulan bilgilerin teyidini mutlaka gerçekleştirin diyorum.
Evet, bakalım ilerleyen zamanlarda yapay zeka toplumsal yaşamımızı, siyaseti, ekonomiyi, gündelik hayatımızı ve bence en önemlisi psikolojimizi nasıl etkileyeceğiz göreceğiz diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için efendim.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Zaten bu konu çok daha su götürür. İnşallah farklı yayınlarda yine yapay zekanın farklı kollarını ve konularını işleriz diyorum efendim. Esen kalın.
Çok memnun oluruz, çok memnun oluruz. Teşekkür ediyoruz. Evet, kapanışa doğru gidelim. Yeniçağ TV ekranlarından gündeme dair güncel bir konuyla karşınızdaydık. Yayında kalmayı sürdüreceğiz efendim. Şimdilik hoşçakalın.